Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkıbetü lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım başlayacağımız bu yeni gün için senden hayırlar diliyoruz. Bugünün içindeki şerlerden sana sığınıyoruz. Korkaklıktan, tembellikten, acizlikten, cimrilikten, hastalıktan, bunaklıktan, şirkten, kabir azabından, her türlü dünyevi ve uhrevi kötü hal ve akıbetlerden sana sığınıyoruz ya Rabbel Alemin. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ibadet için ıssız bir yere çekilmişti. Böyle zamanlarda Hazreti Hatice ona yiyecek, içecek hazırlar, ibadete ara vermesin diye bulunduğu yere kadar getirirdi. Yine öyle olmuştu ki vahiy meleği Cebrail aleyhisselam Allah Resulüne geldi ve Ya Resulallah, Hatice elinde bir kap yemekle sana gelmektedir. Hatice geldiği zaman ona Rabbinden ve benden selam söyle. Onu gürültü ve yorgunluk olmayan cennette inciden yapılmış bir sarayla müjdele buyurdu. Hazreti Hatice bu selama şöyle mukabele etti. O şanı yüce Allah selamın kendisidir. Selam ondandır. Cebrail'e de selam olsun. Ey Allah'ın Resulü, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi senin üzerine olsun. Ayşe radıyallahu anha şöyle diyor. Peygamber aleyhisselamın hanımlarından hiçbirini Hatice'yi kıskandığım kadar kıskanmadım. Üstelik onu Resul-i Ekrem'in yanında hiç görmedim. Fakat Resul-i Ekrem onu sık sık anardı. Bir koyun kesip etini, etini parçaladığında çoğu zaman Hatice'nin dostlarına gönderirdi. Bazen dayanamayıp Resul-i Ekrem'e sanki dünyada Hatice'den başka kadın kalmadı derdim. Resul-i Ekrem o şöyle şöyleydi diye özelliklerini sayar ve çocuklarım ondan oldu derdi. Okumuş olduğumuz bu kıssayı en güzel şekilde anlamayı, kavramayı, yaşamayı ve en güzel bir şekilde de anlatmayı Yüce Rabbim cümlemize nasip etsin. Allah rızası için El Fatiha.